Evet.
Ahmet'im.
Hadi.
Uy. Yapma. Evet Kadir'im, gönder bakalım şu topu. Aha.
Aa,
Yok ya.
Uy.
tek gir.
Hadi be. Ayaküstü bu.
Oo ya işte bu.
Bu gelişi hayra alamet.
Haydi.
<laughs> Evet.
Uy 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 uy.
Hadi.
Haydi Ahmet'im, yaz onu. Aha.
Aha.
Uy.
Hadi.
Uy.
Hadi be.
Oh be.
Aha.
Yapma be.
Tam sağ tarafı.
Evet. Haydi bot.
Evet. Hadi.
Ay.
Haydi Yakup'um.
Aha. Aha. Haydi Ahmet'im.
Gönder şunu Ahmet'im.
Aha.
Ne diyorsun?
Haydi. Aha.
Hadi be.
Haydi bakalım. Aha. Uy.
Hadi be.
<laughs> İlker'im benim için yap.
<laughs> Ay.